Arkadaşlar bugün yeni arkadaşlarımız geldi.
Bu Eymen. Bu da Yağmur. Yağmur bakar mısın? Bu da Eymen dediğimiz gibi. Şimdi Orhan ne videosu çekeceğiz?
Hasta!
Tamam, doktorculuk diyor.
Ben doktorum. Ben de hemşireyim.
Hemşire. Sen de hasta.
Hastasın artık.
Tamam. Hasta yatsın yatağımıza. Sen değil Yağmur. Tamam yat. Şimdi doktor. Müdahale et, sonra hemşireyi çağır.
Ay, midesine mermi değmiş.
Tamam. Midesine mermi girmiş.
Cımbız arıyoruz.
O zaman bunun gözleri neden kapalı değil? Midesine mermi girdiyse. Orhan bunu ilk önce uyutacağınız. Hemşireyi çağır, uyutsun.
O zaman
Hayır öyle değil. Hemşire iğne yapıyor.
hemşire. İğne yapıyoruz.
Tamam. Şimdi Orhan Bey yapabilirsiniz.
Uyu. Ya uyu.
Yapabilirsiniz tedavinizi.
Cımbız. Cımbız neredeydi? Cımbız. Cımbız. Giderken. Ha, çöpe gidiyor. Bakın şimdi nasıl bahçe tutuyor.
Oo, iyi basket. Hala ama doktorumuz burada. Bunu da şey yapacaksınız.
Sayım, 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 sayım.
Yani hasta. Serumu Orhan hemşire yapıyor.
Tamam. Şimdi bu sayımda. Değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bekleyeceğiz sayımı bitmesini. Bitince sayacağım.
Birkaç dakika sonra.
Bitti. Sayım bitti.
Şimdi eczacı geliyor. Orhan. Kameracı. Eczacı geliyor.
Eczacı geldi.
Hayır, sen artık uyanabilirsin. Hatta ayağa bile kalkabilirsin. Tamam, şimdi ben eczacıyım.
Eczacı ne oğlum? Eczaneci.
Tamam. Şöyle ilaçları çıkartıyoruz. İki tane ilacınız vardır. Alın. Yupi, yupi. Evet.
Şimdi beyim. Ah, tut.
İyileştirdik.
Şimdi hastamız.
Ben.
Hastalarımıza bak. Dili böyle. Anam. Bunu öldürmüşler lan.
Hadi hadi.
Hadi iyileştir.
Sen doktor gibi.
Hemşiremiz geldi.
Doktor.
Hemşiremiz geldi. Hemşiremiz bakıyor bir yere. Anlamadım. Doktor ne yapıyor? Doktor araba oynuyor.
Öyle? Hayır uyanmıyor. Çek. Çek. Ha şimdi cubur zaman yiyorum. Doktor sen alacaksın bana.
Ana orada mı oynuyor?
Evet.
Tamam siz.